Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sağlam Oyuncu kanalından Akinator'la birlikteyiz. Yani Akinator'a biraz sorular soracağız. Zorlayacağız makineyi. Hadi bismillah, hadi hayır. Ne hayırlısı lan, hep ben öyle diyorum. Karakterini tutmuş. Şimdi de aklımdan Mordecai'yi tutacağım bakalım. Hayır. O bir Amerikan abi. Karakterin gerçek hayatta mı? Hayır. Erkek mi? Evet. Bakalım bilecek mi? Evet. Lan tabii ki de insan salak. Hayır, o yetişkin abi. Hayır abi, onun neyse süper kahraman. Hayır. Kırmızıyla. Karakterin B harfi geçiyor mu? Mordecai hayır abi. Sam Cat. O, o dizi, o çizgi film biliyorum. Yeşil renkte mi? Kalsa adam lan şimdi. Hayır. Herhalde. Marvel çizgi romanı mı? Hayır. Bizan. Hayır. Home'da oynamakta mı? Oğlum onu bile bilmiyorum. Kılıç ile mi savaşmakta? Hayır abi. Uçabiliyor mu? Mor. D K. Evet. Suda mı? Hayır. Oğlum patlayacak lan şimdi. Karakter kavga ederken gündeme geldi mi? Hayır abi. Asla öyle bir şey yapmadım. Kaçın Cartoon Network'te mi var mıydı? Evet. Hayır. Bıyıklı mı? Hayır. Maske taşımakta mı? Hayır abi. Sarışın mı? Bir kere olmuştu o bölümü izlediyseniz ama normalde değil. Değil abi. Hayır abi, değil bu. Bu değil abi. Hayır abi, bu değil. Bu değil. Evet. Hadi bakalım bileceğim lan. Özel güçleri var mı? Hayır. Mimarlıkta bir X var mı? Hayır. İşsiz lan o. Karakterin hayvana bağlantısı var mı? Evet. O şeydi. Kuş. Yani kuş tane. Uzun kuyruklu. Mono kuyruğu yok. Kötü mü? Hayır abi. Kötü değil. Her zaman bir köpek eşlik eder. Hayır. Ya bilecek şimdi ya. Bak bilecek. Ha bildi.
Surprise, motherfucker.
Biliyordum abi, bildi ya. Ya oğlum sen şeytan mısın lan? Nasıl biliyorsun bunu? Şimdi kendimi tutsam var ya onu da bilir ha. Şey tutacağım. Sertab Erener'i tutacağım. Ya boş ver yanlışlıkla. He, Mordecai vardı, yazayım onda. Yanlışlıkla şey olsun. Ya öf. Ya öf. Dur lan, nasıl gideceğiz geri? Ya oğlum boş ver.
Açıklama ya. Hadi hadi. Tekrar oynayalım abi. Şimdi ne kime şey tutacaktık değil mi? Top olan vardı ya, gay olan. Neydi onun adı? Neydi lan? Bülent Ersoy. Hani evet abi. Cinsiyeti bayan mı? Şu anda evet. Çocuğu var mı? Hayır. O dizide oynuyor muydu lan? Bilmiyorum. Şarkıcı mı? Evet. Tiyatro oyuncusu mu? Bilmiyorum. S- neydi? Bülent Ersoy. Hayır. Bülent Ersoy da yok. Bülent evet. Ha, şimdi bilecek. Ha, bildi ya, bildi. Bildi. Bilmiyorum. Hayır abi. Ne alaka? Abi ne biçim sorular soruyorsun? Hayır. Agresif mi? Evet abi. Çok top böyle. Mısır mitolojisi. Ben ne bileyim. Oğlum onunla kim sevgili olur?
Surprise, motherfucker.
Aha bildi. Şeytan, lanet olsun şeytan bildi. Bildi abi ya. Evet bildi. Bir kere daha doğru tahmin ettim. Tekrar oynayalım abi. Şimdi kimi tutsam? Hadi. Kendimi tutsam. Ünlü değilim ki daha. Şey, kimi tutsam Ekin Suay'a tutayım hadi. Evet. Erkek mi? Evet. otuz yaş hayır. Sen evet. Bak şimdi bilecek. Ekin evet. Hayır lan. Ekin. Dört harfli evet. Ekin evet. Ha bildi bak bildi. Hayır. Evet. Aynen geçirdi.
Surprise, motherfucker.
Ana bildi lan. Tekrardan bildi. Hayır bu sefer son. Bu sefer Skrillex tutacağım. Hayır. Evet. Futbolcu mu? Hayır. Evet. Evet. Bilmiyorum. One Direction hayır. Ki öyle bir geçer zaman ki de oynadı mı? Hayır. Yaşlı mı? Hayır abi. Skrillex Sor mor neydi? Sony mor. Yok. Hayır abi yok. Hayır.
Patlatacağım lan. Baş harfiyle baş harfi ile mi başlıyor? Karakterinin baş harfi J, hayır. Hayır. Küçük. Karakterin R beş, hayır abi. Böyle bir grup var mı ki? Adı E E harfi var mı? Skrillex var abi. Güney Kore mi? Hayır. Evet. Bilmiyorum. Gözü e, vay bildi, bak bildi bitti. Hayır. Şarkı söyleme. Neresine? Herhalde. Bak bildi. Yemin ediyorum bildi. Bildi. Ah dedim bildi yani.
Surprise, motherfucker.
Arkadaşlar bugünlük videomun sonuna gelelim. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.